Arkadaşlar, bugün size 3 farklı marka ile ilgili bilgi vereceğim. Veta 35'ten başlayalım. Daha öncesinde Veta 35 kullandık ama dijital ekranını ilk defa kullanacağız. Beraber bakalım. Kutu içerisinde ne var? 2 tane batarya, bir tane şarj aleti, gerekli anahtarlar, kılıfı. İki defa bastığımız zaman açılıyor. Burada görüyorsunuz. Belki ekranda yansımadan dolayı görünemez ama batarya %97, tetik basımı 0. Burada tetiğe her bastığınızda sensör tetik basım sayısını sayıyor. Budamada çok gerekli mi? Bence değil ama yine de özellik olarak koymuşlar. Ne de lazım olabilir tetik sayısı? Aşı kalemi falan keserken kaç tane aşı kalemi kestiğine dair, mesela şu şekilde 15-20 santimlik kalem keserken kaç tane kestiğini sayabilirsin. Belki bu zaman kullanılır ama budamada tetik sayısı bizim için çok önemli değil. Şarj göstergesi hem dijital ekranda var hem de buradaki ışıklı sistemde. Oradan ikisinden de takip edebilirsiniz. Daha önce kullandığımız için gücünü biliyoruz. Yaklaşık olarak bir bataryası 4 saat civarında gidiyor. Bunlar 20-22 milim civarındaki dallar. Rahatlıkla kesebiliyor. Burada aşağı yukarı kumpasımızda da gösterelim. 33-34 milimlik bir dalımız var. Yani Veta 35'in rahatlıkla kesebileceği bir dal. Ağzına sığıyor zaten, görüyorsunuz. Ondan yana bir sıkıntısı yok. Genelde zaten budamada bu tarz dalları daha çok kullandığınız için hani iri dallarda yine de çok makinenizi zorlamayın. Testere kullanabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kesiyor.